Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ne yapacaksınız o tahtalarla? Onlar Jenga tahtaları.
Evet. Ben Jenga diyeceğim.
Ama Jenga tahtalarından hep aynı oyunu oynamaktan sıkıldın galiba Melis.
Evet.
Sen bana bir şey söylüyordun. Ne yapmayı planlamıştın?
Ha evet, Göbeklitepe yapalım diyordum.
Ne? Göbeklitepe'yi mi?
Evet.
Tarihi en eski yapıt olan Göbeklitepe'yi.
Evet.
Bizim bildiğimiz Göbeklitepe. Çok heyecanlandım ben ya. Yapabilir miyiz dersin?
Yaparız.
İyi, hadi bir başlayın bakalım.
Tamam.
İpek de yardım etsin.
Peki sen biliyor musun yapmayı?
Yok ya, ben ev yapacağım.
İlk önce bir bakalım. Bunu yapmaya çalışın.
Ben asansör yapacağım.
Asansör mü yapacaksın? Tamam, senin asansörüne de bakarız sonra. Bunu bir tamamlayalım.
Merdiven yap.
İlk önce 12 tane dikili taş var. Birbirine ardına dizilmiş daire şeklinde. Aferin, evet o şekilde Melis.
Ay birazcık şöyle yap.
Bir say bakalım onlar kaç tane oldu?
Tamam. 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 8.
Aralarını biraz aç, 2 tane daha yerleştir.
Tamam.
Ortada da daha sonradan tamamlayınca 2 tane büyük anıt yapacağız.
Mesela biraz çık.
Etrafını da yine taşlarla örüp bir giriş kapısı yapacağız.
Bak. Ah, oldu mu? Geç.
Şimdi o T şeklinde yavaş yavaş üstüne diz bakalım.
Ay ama düşecek. Tamam.
İyi gidiyorsun.
Ben yaptım. Bir de Rafadan Tayfa'da ben görmüştüm Göbekli.
Evet. Geçen sene Rafadan Tayfa Göbeklitepe sinemasına gitmiştik beraber. Hatırladın değil mi?
Evet.
Çok güzel sinemaydı. Çok güzel maceralı bir çizgi filmdi.
Yapıyorum ben. Evet.
Tarihin başlangıcı olarak kabul ediliyor.
Bu da amma da sormuş.
Şimdi o iki tane, evet, ortadaki büyük sütunu,
Evet. Koyalım. Ah. Yamuldu birazcık. Tamam.
ah çok güzel.
Al.
Üstüne yine evet o şekilde, çünkü o iki büyük sütun da yine T şeklindeydi.
Evet.
Evet, çok güzel gidiyorsun.
Ay yanlış blok aldım. Hop. Yapalım. Hop. Oluyor. Son 3 tane bloğumuz kaldı. Bakalım yetecek mi? Aa, bir tane fazla gitti.
Aralarını sıklaştır.
Tamam. Birazcık küçültelim aralarını.
Çok güzel oldu. Gerçekten sanki Göbeklitepe'nin bir maketi gibi oldu.
Aa, arada kaldı.
Tarihin en eski yapısı Şanlıurfa'da 12.000 yıl öncesinin arkeolojik kült yapısı.
Hop.
Şu anda bir örneğini biz Jenga ahşap bloklarından yaptık Melis.
Yaptık.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Vay, evet. Etrafı taş örgülerle örülü.
Öyle.
Daire biçimde. 12 tane de sütun. Ortasında iki büyük sütun. Şu anda Göbekli Tepe'miz oldu.
Çok güzel oldu.
Bak İpek, tamamladık, gördün mü?
Evet.
Çok güzel oldu. Çoğunu Melis yaptı, biliyor musun?
Şaşırdım.
Evet, çok şaşırtıcı. Bir sonraki o zaman videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlara güle güle diyelim.
Güle güle. Güle güle.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olun. Like attığınızda abone olun.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.